Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Granny'de Huggy Wuggy oynayacağız. Huggy Wuggy ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bilgisayarda oynanan bir oyun. Ben hiç oynamadım ama yani bazı çekmiş adamların videosunu izliyorum. Siz biliyor musunuz yani ben yani şeyler izliyorum ya. Böyle Huggy Wuggy çekmiş adamları izliyorum. Bazıları tabii şeyde gerçek oynasaydım arkadaşlar altıma bir şey yapardım. Tabii şu an bilgisayarda ilk defa oynarsam da bilmiyorum yani ne olur bana. <laughs> Bir bok zaten korkunç bir oyun. Granny de fazla çekmiyorduk. Şimdi oynayalım. Hadi bakayım. Ya ha, ne oldu? Ne oldu? Quality mi? Low. High. Medium olsun. Şimdi oyuna başlayalım. Oyuna başladık arkadaşlar. Oba, loading. Evet. Bu arada evet. Şimdi oyun açılsın bakalım nasıl bir oyun. Bakacağız. Burada bakacağız. Bakın arkada böyle bir ses var bakın. Tırrrr diye ses var ama o ne, benimle alakası yok. Oyunu kendi öyle galiba. Baksanıza her tarafta Huggy Wuggy resimleri var. Poppy Playtime. Hey ya. Resim game, resime resime. Ha. Ha bakın her taraf çok korkunç. Dolaba girdim. Bakın şimdi, bakın Huggy Wuggy'ye. Neredesin sen? Çakal. Geliyor. Nerede? Geldi! İşte burada. Tam bir battaniyeye benziyor. Şuna bakın. Battaniyeden yapmışlar resmen. Bak. O bir de yavaşlıyor. Hayırdır abi? Hayırdır lan? Gideceğim. <laughs> Sadece eline bir sopa almıyor da zaten Granny'nin sopası. Aha bak kafam bırak. Abi çok iyi ya. Ya bu sesi nereden kısacağım? İniyorum.
Oyuncuna bak. Karpuz nerede? Evet, karpuz nerede oyununa hoş geldiniz. Abi bu ne? Kafan gözükmüyor lan. Oha, bir anda önüme çıktı. <laughs> Lan oğlum ben onu sola gitti zannettim. Geldi sağdan döndü ya. Day 2. Day 2. 2 ne oğlum? Day 2. Yani gün 2'deyiz. Çok güzel değil mi? Kimse bilmiyordu. Bakın kimse bilmiyordu ve ben öğrettim. Masa mı? Hemen tekme atayım şunu. Allah. Allah Allah, geliyor geliyor. Geliyor. Bu ne lan, cadı gibi bir şey var. Bunun Huggy Wuggy ile ne bağlantısı var? Şu kapıdaki resim Huggy Wuggy ile ne bağlantısı var? Bana bunu söyleyebilir misin? Huggy Wuggy ile ne alakası var? Bağlantısı diyorum. Anlamadım. Ne alaka lan bu? Allah. Ben biliyorsunuz ki Granny'yi bitirmiştim. Hey, niye gelmiyorsun? <laughs> Kaç kaç. Abi niye gelmiyorsun dedim. Kapıyı açtım hemen önüme çıktı. Ben aşağı iniyorum. Beni Huggy Wuggy yakalayamaz. Anca rüyasında görür o. Aç. Aa bak, katil paylanço. Katil it. Die. Ne? Defy day. Ha. Orada. Hey, seni yakından incelemek istiyorum. Şuna bak. Heh, geliyor bakın. Merhaba Huggy Wuggy. Oha, fake atıyor, fake atıyor. Hey, gelişmişsin, hayırdır? Alo, burada Granny ustası var, hayırdır? Geliyor. Tam da usta değilim de. Kaçın kaçın kaçın. Hop. Hop, mavi şeyden hiçbir şey gözükmüyor. Evet, gelir. Aa, bu nerede? Hey! <laughs> Yüzüne bak. Burada da Huggy Wuggy'nin gerçek oyunu. Gerçek oyunu bu şeyde yok mu? Tam bir it. İt oğlu it. Çel susam açıl. Açılmadı. Açıl susam açıl. Lan açıl. Hey. Bu oyunu yapan kimse artık. Lan açılmıyor kapı. Alo. Hayır. Kapı açılmıyor.
Oyunu kim yaptıysa oyunu bozmuş yani. Oyun oynanmıyor. Oradan nasıl? Honda geldi. Bu ne lan? Ne ya? Bu arada sadece Huggy Wuggy değil, bütün korkunç karakterleri koymuşlar. Sadece Huggy Wuggy değil, İti koymuşlar ve Huggy Wuggy. En değerlisi geliyor. Allah buraya gelecek, buraya geliyor. Oradan nasıl geçtin sen? Sen eğilerek oradan nasıl geçtin? Bu kapıyı. Buradan Huggy Wuggy geliyor. Bu kadar basit. Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. İşte bu. Lan hayır, hayır. Heh. Ne oldu? Etti böyle bir şey. Diye böyle bir ses geldi ama ne o? Ben yapmadım bu arada. Oyunda geldi. Dostum, beni korkutamazsın, gel. Gelmezsen ben gelirim. Orada geliyor. Merhaba. Gir. Girdim içeri. Buradan içeri giremezsin. O kadar da oyunu yani şey yapmamışlardır. Allah. Buraya mı geliyor? Ama bak konuşması Granny. Ya niye açılmıyor buralar? Hey dostum, bu erken erişim mi? Ha. Hayır. Hayır. Dostum. Ver. Tamam. Şimdi kaçıyorum. Hop işte bu. Bunu taktım. Takacağım, gel. Yani bunu var mı? Ne geldi? Çekiç mi? Çekiç. Ha hani Granny'nin babaannesi vardı ya. Gelin ona bakalım bir de. Orada da kesin Huggy Wuggy resmi var. Belki de orada Huggy Wuggy'nin babaannesi vardır. Gidelim bakalım. Babaannesi nerede? Gerçekten bunu mu koydunuz? Ya gerçekten bunu mu koydunuz ya? Orada burada çok ses çıkarmayalım. Babaannesi. Gerçekten Huggy Wuggy'nin babaannesi karşınızda.
Hadi hadi hadi. Hadi git. Dostum buraya girmem lazım. Kola kutusu ve Speed Önemi bile yok. Oha, havaya uçmuş. Gizli geçit. Teddy'yi alınca kırmızılaşıyordu ya Granny'nin şeyi. Hem gözleri. Hemen Teddy'yi ver bana, bakayım nasıl gelecek. Kesin gözü kırmızı olur. Ya da olmaz. Evet, şu an izliyoruz.
2000 years later.
Kırmızı olacak. Oha, içine girdi. Ve beni göremiyor. Oha. <laughs> Beni göremiyor ve kırmızı. Merhaba. Geri çekildim. Bak hareket ettim, hemen öldürdü beni. Bir dakika, nasıl öleceğiz ona bakalım bir de, nasıl öleceğiz. Die. Son gün diyor. Let's go. Şimdi gidelim. Bakalım nasıl öleceğiz, onu merak ettim. Merhaba. Geldi yani. <laughs> Abi şunu abi nasıl Granny'nin babaannesi Barbie mi yani? Nasıl saçmalık? Granny! Ay Granny diyorum. <laughs> Huggy Wuggy'nin tam yanında düştük ha. Hadi hadi hadi. Bakın bizim atladığımız yerden bir daha atlattırıyor. Hadi buraya doğru git. Bak Huggy Wuggy'ye bakıyoruz. Jink geliyor. Karşımız. Oha! İt. Granny gel. Yok, it bu it. Pennywise. Pennywise geldi ve bizim ağzımıza bir tokat attı. Osmanlı tokadı. <laughs> Osmanlı tokadını yapıştırdı ve öldük arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.